Merhaba, iyi akşamlar. İsmim Nesibe Akkuş. Hakem Hüseyin Akkuş'un eşiyim. 4 aydır devamlı eşimle sahaya geliyorum. Buradaki atmosferi hoşuma gittiği için, futbolu sevdiğim için. Burada bulunan tüm sporcularla şimdiye kadar görmediğim arkadaşlığı gördüm. Yeni arkadaşlar edindim, dostluklar edindim. Ayrıca <clears throat> eşim Hüseyin Akkuş'u izlemek üzere burada bulundum. Zevkle haftanın 4 gününü çoğunluğunda burada oldum. Bu organizasyonu sağlayan avukat Metin Solak, çok teşekkür ederim. Ayrıca diğer hakemlerin de burada bulunmalarını, arkadaşlar edinmelerini, hepsi eski dostlukları tekrardan bir arada olmalarını ben de çok memnun oldum. Ayrıca futbolu sevdiğim için de devamlı geliyorum. İnşallah seneye tekrar görüşürüz. Metin Solak'a çok candan teşekkür ederim. Devamını diliyorum.
Merhaba, ben Cemile Öztürk. Hakem Abbas Öztürk'ün eşiyim. Yaklaşık 5 aydan beridir sürekli gelip gidiyoruz. Bu nostalji turnuvayı çok sevdik, çok beğendik. Futbol da sevilip seyredilebiliyor bir spor dalıdır. Abdurrahman Tekin'in önerisiyle, başkanımız Metin Solak'ın büyük bir desteğiyle bu gerçekleşmiştir. Toplam 34 takım, 1140 kişi oluyor. Birçok insanla burada arkadaş dost edindik. Yakınlarımızı, görmediğimiz yakınlarımızı burada bir araya gelip birbirimizi gördük. Dostluklarımız daha kuvvetlendi. Hakem eşleriyle bir araya geldik. Futbolu çok sevdik yani, bu nostalji turnuvasından dolayı futbolu çok sevdik. Haftada bir çekilişler yapılıyor bayanlar arasında. Çeyrek çıkıyor. İki kişiye yemek çıkıyor. Kermesler düzenlendi. Birçok kişi burada ekmeğini kazanıyor. Çok şey söylemek istiyorum ama <laughs> biraz da heyecanlı olduğum için <laughs> aklıma gelmiyor. Yani isterim ki daha çoğunlukta bayanlar gelsin. Şu anda hemen son haftalara geldik. Daha çok heyecanlı, zevkle geçiyor. Çok kalabalık oluyor. Bundan sonraki gelen başkanın da bunu devam etmesini diliyoruz. İnşallah devam ettirir. Çünkü büyük bir organizasyondur. Bu Sayın Başkanımız Metin Solak'ın sayesinde olmuştur. Abdurrahman Tekin'in sayesinden olmuştur. Emeği geçen başta Başkanımız Metin Solak, Abdurrahman Tekin ve adını sayamadığım birçok kişiye çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Devamını diliyoruz.